Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz bugün. Ee, yeni Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Ve yanımda Davut Baba, yani Kral Davut Kral var ya, kardeşim Davut. Ve Marina bin dokuz yüz kırk beş var. Ya Furkan. Hocalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Hocam bu Marina derken o Marina ne amına koyayım Furkan?
Marin deniz demek yani denizci. Şimdi arkadaşlar bu sefer ölmüyoruz.
<laughs>
<laughs> Geçen el öldük. Onu at paylaştım Şemuz.
Evet, onu paylaşmıyorum. Arkadaşlar geçen video <laughs> aslında çok güzel bir video çektik. Ee, ama sağ olsun
Ama Mokoko mağarada.
e, sağ olsun biraz Mokoko vardı de, Furkan dediği gibi.
Bir tane Enderman geldi.
Sözde hardcore yapıyorduk. Sadece Enderman'ı saldırmamızla öl- ölmemiz birlikte aynı saniyeye geldi diyebiliriz. <laughs> Hepsi de Furkan yüzünden.
Abi adam hile açtı ya.
Furkan neredesin amına?
Orada odun kasıyorum. Ama o Enderman'ın intikamı alacağız ya.
Siktir ya. <laughs>
Sıkıntı yok, onu illa öldüreceğiz.
Yanlışlıkla vurdum tamam.
Sen nasıl öldün orada?
O bir tane vurdu acıktım o.
Efendim?
Bir tane vurdun acıktı.
Davut. Sen nasıl öldün?
Da Davut sana diyor ki. Bu arada arkadaşlar Davut telefondan oynuyor, o yüzden dolayı Furkan'ı duymuyor ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Davut, ee, sen nasıl öldün? Söyler, söyler misin bize?
Nasıl yani?
Erde, Enderman'e sen nasıl öldün Davut?
Ya bir tane vurdum tek attı bana şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım. Açıklama bak, açıklama.
Vay orası
Oğlum burada burada craft table vardı ya. O nereye gitti ya? Sizde mi?
ne? Ben bir tane koydum abi, gel.
Sana göre ben burada bir tane yapmıştım da. O kayboldu herhalde, geleyim. Bunu ağaç mı diktiniz lan siz?
Abi bir tane de şöyle bir tane de kılıç.
Ya bu çok kötü yerdeyiz Şemuz ya. Vallahi var ya.
Harbi bu sefer gerçekten arkadaşlar kötü bir yer.
Çok kötü yer ya. Oyunu öldürdüler.
<laughs> Sen Furkan köpek saldırıyormuş ve kaçıyoruz abi.
Oğlum saldırak mı? dört, dört tane köpek var Şemuz. Bu ne oğlum lan, ne iş lan?
Yok saldırmaz. Saldırmaz lan.
Ben, ben saldırsam onlara.
<laughs> Ya ne kaplumbağayı öldürüyor ben.
Ben şimdi dört tane koyun yönü buldum kanka. dört tane. Sıkıntı yok. Birimizin yatağı hazır.
Çok çok iyi. Birimizin yatağı güzel abi, hazır olsun.
Sıkıntı yok. Şurada iki tane inek var. Bir et sıkıntı olmasın diye.
O Furkan gördüğün gibi bak yaprak var amına koyayım. <laughs> Yaprak kıpırdamıyor.
Ya <laughs> kımıldamıyor.
<laughs>
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Vuruyor.
Havası var.
Wow, Furkan burada Diyarbakır karpuzu var, gel gel.
Vallahi bir havası var. As kan karpuz mu var?
<laughs> Gel burada burada.
Nerede? Sen oradasın. Aa. Kan köy var.
Ya gel gel karpuz var ama.
Burada kesin köy var. Kan topla onları ekeceğiz. Aa at var lan Şamuz iki tane.
Onlar da ölür.
Kanka şey yap istersen bak.
Aa bak burada da şey var. Gel gel burada tom var. Lan sikim köy mü lan burası? Yok.
O değil de akşam oluyor gibi ha.
Oo bu, bu ne lan, ne var burada?
Beyler biz açız ya. Ben bir tane elma yedim.
O siktir kanka, Davut'un oraya baksana bak ne var.
Oha.
Bozağı var amına koyayım. Bak boğa var. Davut neredesin?
Oha tavuklara bak lan.
Nerede lan? Neredesin? Doğu neredesin Davut?
Neredesin lan Davut?
Ne bileyim ben.
beş yüz seksen altı zaten görüyorsun kanka.
Aşağıda
Ben gördüm ya, geldim zaten sana. Kanka inekleri öldüreyim mi yoksa şey mi yapalım? Tarım mı yapalım?
Yine öldür aman hepsini ölsün orası. <laughs> Buğday yok ki. Var mı canım? Köyde var mı buğday? Varsa yaparız, ayarlarız.
Bu var abi.
Ama onu kim edecek buraya kadar ya?
Askir. Hayır ölmek istemiyorum. Yapma yapma ne olur.
Değil mi?
Orospu çocuğu yapma yapma. Allah belanı versin. Furkan geliyorlar diye. <laughs> Son, son anda kurtardım.
Orospu çocuğu geber lan ananı sikerim. Aa patates patates valla patates.
Patates. Furkan istersen gel burada bizim, burası bizim yer olsun.
Kanka burası akşam kalabalık olur biliyor musun? Siktir et.
<laughs> Ne olur ne olur.
Şu sarı yatağı alma oraya şey yaptım kanka. Ulan ya ulan.
Almam lazım. Kanka şey yok mu crafting table?
Ya şu.
Bunlarda nasıl crafting table yok ama?
Amına sikim bu ne lan? Boğa mı var lan burada? Şemus boğa mı lan bu?
<laughs> Daha yeni mi görüyorsun amına koyayım?
Vurun bir tane.
Öldür öldür, hiçbir, hiçbir sikim yapmıyor.
Saldırmıyor mu? Vay amına sikim. Ne sikeyim? Ne inek aynı mı?
Neyse Davut, Davut sen de yavaştan şeye gel. Bu ee, bir, bir yerde bir şey yapalım abi. Artık toplanalım.
Bir yerde kurulak kanka.
bin üç yüz bir değil mi?
Şu is, ismi yerde bir yerde kurulak ya.
He. bin üç yüz bir beş yüz beş yüze gel zaten görünüyor.
Şimdi ben de bir yere kurulak kanka.
Abi şimdi bana bir taş kazma. Artı bir taş kürek. Tamam.
Buna bir tane vurayım ben ya. Aman o.
Furkan Furkan.
Aman He?
Lan ne yapıyorsun Marine? <laughs> O gitti köylüleri öldürdü.
Aman koydum seni.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Gel.
Ben bir dur.
Abi, abi kola da getirdik.
Şu dağa çıkak.
Soğuk su.
Kola mı?
He. Ama kola Türk harbi deşik. Boykot yapıyor.
Diyorsun.
Ha Furkan gidiyoruz. <laughs> O P K K mağarasına gidiyoruz.
P K K.
Bekleyin.
He.
Geliyor mu Davut? Oo Davut, I'm coming.
Kanka.
I'm coming. I'm coming. <laughs>
Lan buna lan çıkamadım ama.
Oğlum nerede o P K K mağarası?
Anamı siktik.
Lan ben bir yukarıya çıkamadım.
Ha?
Furkan koyun öldü. Furkan vur artık.
Heh. Uzatma bebek yataş ederim yine.
Sonra Furkan başını iyi dedim mi?
Bak, inek, inek başına mı bir? Oğlum ölmüyor lan. Kaç tane vurdum ama sikime. Onları sikim zirveye çıktık ha.
Furkan hoca kabullenmedi. <laughs> Biliyor musun?
Ee, sen girdin mi araya Şemus?
Nerede oğlum o mağara?
En tepeden girdim ben buradaymış.
Furkan sen girdin mi? Davut sen girdin mi yani?
Siz neredesiniz lan?
Girdim bir saniye.
Mağaradayız.
En son Furkan yanında, Furkan kayboldu ama.
P K K mağarası içindeyiz. Of, Davut sen hala aşağıda mısın amına koyayım?
Ben taş devrine giriş yaptım ama.
Ulan yeni mi amına?
Ne? Şimdi ben, ben odun kalktım kanka.
Furkan atlayayım mı denize?
Atladım denize atladım baktım.
Gel Oy, gördün mü?
Öyle düştü ki.
Gördün mü atlayışı?
Kanka gördün öyle bir güzel düştün ki amına koyayım.
Vay Cerenimo dedim ama.
Aklıma ya vallahi. Ne Şemus şurada bir kanka ev yapaktan buraya kasak kanka etrafına.
Tamam.
Aşağı doğru yine kanka illa bir mağara buluruz. Bir mağara bağlanır kanka.
Bana söyle Blok üçün bir tane şarkısı var pavyonda. Orayı gördün mü?
De Brako için bir tane pavyonda şarkısı varmış kanka, biliyor musun onu?
İyi ya.
Blok üç lan.
Ananı sikeyim.
Blok üç, Blok üç, pardon pardon Blok üç.
Aa Şemus ya, ya bu ne lan?
<laughs>
Bir saniye.
Ha gel gidelim.
Ee, sen koru ben yakalamayacağım.
Furkan gel arkama.
Ya pardon pardon.
<laughs> Geldin mi, arkamda mısın?
Nasıl biliyorsun?
Hadi dört dümdüz devam ediyoruz. Yemek yek.
Oğlum koşuyor.
Ya karpuz. Sende kaç tane karpuz var Şemus? Karpuz.
Ha? kırk bir tane var.
Karpuz kaç tane var sende?
kırk bir tane, kırk bir tane var bende.
Bende de otuz beş tane kaldı.
Dümdüz gidiyorsunuz değil mi?
Bir saniye.
Arkamda mısın lan sen?
Ama sistem dolayı sizi göremiyorum. Bak gidin.
Sen, sen devam et o, ben, bize, ben senin arkandan geleyim.
Davut üstüne sen bana onu versen Şemus'un aksine ben o da olur.
O da olur abi.
<laughs> Senin hangi köye gidiyorsun?
He Davut.
<laughs> Furkan düşünsene harbiden aynı köye gidiyormuşuz. Ne yapardık amına koyayım? Matrix'ten çıkıp.
Hayır, deniz aynı amına koyayım.
He, Matrix'ten.
Benim, benim sesim Davut'a gidiyor mu Şemus benim
Ama geldiğimiz biyoma bak.
Ne?
sesim?
Ne?
Benim benim sesim Davut'a gidiyor mu?
Biyoma.
Yo.
Gitmiyor mu ses?
Vallahi gitmiyor ya. Olmazsa şey yaparız. Davut'u da şey yaparız.
Nasıl ineceğim?
Furkan çık.
Nasıl ineceğim?
Oğlum C T R L. C T R L amına koyayım, C T R L.
Tamam.
Ben bir saniye geliyorum. Oğlum envanter full ha.
Gel gel Davut gel.
Buraya bir şey koyalım.
Oo, beni destekleyin.
Bir dakika. Oğlum bu ne lan? Her yerde inek. Bu ne oğlum? Bunlar ne bunlar?
Domuz ama.
Yün.
Oo kanka. Hazır mıyız gençler?
Yani ne var ki?
Baba.
Ananı sikeyim, aşağı düşürdüm ha.
Bak burada suyun üstüne atlayabiliriz.
Atlayak mı?
Ha inek mi? Bence bir ev yapak kanka.
Bence atlayalım.
Ben burada yapalım mı abi?
Tamam. Bir yatak yatak. Yukarıda bir yatak kanka. Bir akşam özlem. Bir yatak kanka.
Ka ya atlama atlama, uyuyacağız uyuyacağız gel.
Suyun üstüne atlıyorum.
Oğlum bir ev yapak kanka. Buraya bir güzel bir ev yapak kanka. Save alak bir tane.
Ya ilk önce bir uyuyalım abi. İlk önce bir uyuyalım. Allah Allah razı olsun.
Yok mu diyorsun? Daha var gece. Daha var ya. Daha gece olmadı ki.
Ya gece abi gece bak koy amına koy uyuyorsun.
Oluyor mu harbiden? Umman Hokka. Hokka.
Ah sikerim ben abi.
Hocam ayıp oluyor.
Furkan tamam o zaman abi bir ev yapalım Davut istersen.
Ama bu yatak burada kalsın mı ya? Zaten biz geleceğiz ya.
Ev yap. Tam burada bir ev yapar. Bak.
Bak şurası çok iyi bak.
Şurası işte. Bak sen, seni gösterdim.
Bak şurası var ya kanka, burada var ya dağın üzerinde.
Şurada değil mi?
Böyle görkemli amına koyayım.
Kanka ben sen olmadan düşmeyek.
Bu yürüyen burada deli kaburaya düşmeyin.
Şimdi ben şuraya craft table'ı koyayım kanka. Burası <laughs> akıllarına yattı. Şöyle.
Burası akıllarına yattı amına.
Şuraya koyayım kanka craft table'ı. Bu ne oğlum?
Furkan keyfi yerine geldi.
Aa Furkan şeyi öldürüyor lan.
Ne lan Şamuz?
Neyi öldürüyor? Bir şey öldürüyor.
Bu?
Niye öldürüyorsun? Niye öldür?
Bu ne Davut?
Bu ne oğlum?
Ölmedi amına koyayım.
Ölmez ki bu ne amına şimdi araya aldık.
<laughs> Bokunu öldür.
Ne vursun sen de vur.
Ölmüyor amına koyayım.
Ne bu ne veriyor? Bir sik vermedi. Verdi bir şey bana vermedi.
Yavaş.
Aa bu ne lan?
Aman ne?
Tam burası güzel ya. Burası akıllı. <laughs>
<laughs> Furkan burası akıllarına yattı hadi.
Ağaç. Şu, ha, şu ağaçları işte bak ben şuraya koydum. Craft table'ı koydum kanka. Şu ağaçları yok edek buradan ağaçlar. Çok pis duruyor kanka.
Furkan bunlar yok ki.
Şemzaba odun ihtiyaç varsa sandığa koydum. iki tane altmış dört tane.
Kanka şey var mı ya?
Ne ya?
Bir ocak kurun. Ocak bende o şey yetmiyor. Taş yetmiyor.
Abi ben oğlum öyle olmaz bak. Kırmızı odunlardan yapacağız onu.
Her yere mi?
Abi ya abi her yer değişik olacak Furkan.
He tamam sen anladım ben seni.
Bak böyle olacak. <laughs> Ananı sikeyim daha odun koymayı bilmiyorum.
Bak bir saniye.
Furkan sende kırmızı odun var mı?
Kırmızı odun mu? A- akasya tahtası mı?
Akasya.
Tahtası var. yedi tane.
Tamam dur abi o zaman bir şey yapalım. Ekleyelim biz.
Bir saniye.
Ekleme yapmaya gidiyorum Furkan.
Ben biraz taş kasıyorum amına koyayım. Taş yok.
Şimdi boş olan şeyleri koyayım abi. Şimdi bak bu kakao çekirdeğini.
Biraz bir yemek kasacağım.
Yok, bu ne oğlum, bu ilaç ne alaka amına?
Demir bize bir kum lazım abi. Kum baba. Oo Furkan sen hiç kum babaya gittin mi? Şile.
Nereye?
Şile kum babaya gittin mi kanka sen?
Yeah.
Yok mu?
Yeah. Kemik koydum buraya. Çan koydum amına.
<laughs> Kemik koyayım buraya.
Örümcek ağı. beş tane yün var kanka, buraya koydum amına sikeyim.
İyi yaptın abi.
Bu yumurta ne siker? Bir şey yaramıyor mu? Yemek yapıyor bile.
Hiçbir şey, sadece abi tavuk mavuk çıkıyor arada. Aa pasta falan da yapabiliyorsun.
Deneyeceğiz. Onu biri sıkıyorum.
Anan karnına. O, o değil de var ya kanka sabahtan beri Kurtlar Vadisi'ne sardım. Hep şarkı söylüyorum ama Kurtlar Vadisi.
<laughs> Amına koyayım.
Valla. Hani Laz yedi ulan diyor hani.
Ben, ben Laz ya. Bilen mi yedi? Şey var. Testlerin yedi ya bana.
Oha ya. Onu hiç sevmiyorum kanka.
<laughs> Ben Laz ya. Bunu da koysan Lazya'yı koy amına koyayım. İkili be. Aa bir saniye. Nasıl diyor oğlum o adam ya? Bir tanesi böyle ciddi ciddi gülmüyor ya.
Ee, diyor ben Laz yani şeyini yapabilirim.
Şimdi hocam yumurta.
Gelin abi uykuya. Hadi çocuklar.
O çok güzel yer buldum da sizi uykuya çağırıyorum.
Hadi hadi uyu uyu. <laughs>
Dur şu kömürleri toplayayım bari.
Abi yapacağınız evin amına koy Furkan gel buradan bir kapıya baksana.
Oğlum üst, üstü niye açık ya?
Furkan bir gel.
Kapıya bak amına koyayım. Kapının verdiği güvencesi var ya. Ay üstü niye açık ya? Kapatsana keşke.
Böyle kapatacağım ama ben şu an cam map toplamak için. Hadi gel Davut uyu.
Hadi oğlum.
Furkan ben de sana rica ederim. Demir.
Amına koyayım ya. Cemuz.
He.
on tane kömürü üstteki ocağa koyayım, orada et pişireceğim. Şey yok ya.
Abi altı ne yapalım, kahverengi mi yapak, ne yapak amına koyayım?
Alt kanka ne çok sonra yapak. Bir şey olmasın ya. Alt fark etmiyor. Üst önemli.
Tamam o zaman. Alt kahverengi olsun ya. Bokunu da çıkarmaya gerek yok. <laughs>
<laughs> Sen şurada bir envanter düzelteyim.
bir, iki, üç, dört, beş.
Oo bu saman bak. Adam geldi Şamuz.
Furkan Doğuş şu an zombiyle şey yapıyor. Kapışıyor amına koyayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç.
Ben de sana rica ederim Furkan.
Şomuz bu ben buraya koyayım da bunları şey yapak ya bir saniye.
Söylesene bana.
Evin konumunu söylüyorum. Şunu da bir kaydedeyim. bin yirmi dokuz ve sıfır nokta iki yüz doksan dört. Ya şey işte daha bin yirmi dokuza eksi bir. Da görüyor musun bak? bin yirmi dokuza eksi, eksi bir. bir, iki, üç. Furkan ben de sana rica ederim.
Yeter ama lakayım bir saniye.
<laughs>
Bir şey yapayım ya.
Diyor ki uzaktaydı.
Hadi yatak iskelet yatak ya.
Bak şurada. Bak şu okçu beni öldürdü.
Şomuz komple şey yapsak lan.
Ne yapsak?
Cam olur mu? Komple cam yapsam böyle etrafa.
Abi <laughs>
Niye? Sıkıntı mı?
ya bilmiyorum.
Bak kırk yedi tane
Furkan ben kapatıyorum camları ha.
Kapat bir saniye. Hadi yatak ya yatak. Sabah yaparız yatak.
Hadi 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 hadi.
kahverengi bir tane kahverengi yatakta yapayım mı?
Oo, ay domuz gibi ağzıma bırak.
Oğlum hadi ya yatak.
Furkan. Aa, aa, aa.
Buzdolabı olunca benden kaçacağım sana. Hadi yatın yatın.
Hadi Davut hadi. Davut sana amına koyayım. Ya Davut benim yerime geçiyor kanka, böyle bir şey var.
<laughs> Furkan'ı araya aldık.
<laughs> Furkan'ı araya aldık Davut.
Okay.
Cam gitti amına.
Saat kaçtan beri oynuyoruz?
En azından demir pişir.
Bilmiyorum, bir şey ama bak.
Şu an sen benim işimi çözecek mi?
Şş, kardeş çözeriz yani, sıkıntı yok. Abi fazladan demiriniz varsa getirin pişirek amına.
Ben de hiç sıfır. Valla.
Bizi bekliyor orası bey. <laughs>
Koşamıyorum lan ha. Dur bir yemek yiyeyim amına.
Furkan ben de sadece. <laughs>
Yeter ya.
Ananı ya abi.
Oğlum kulağım acıyor lan şu an.
Abi cam gitti amına.
Saat kaçtan beri oynuyoruz?
En azından demir pişir.
Bilmiyorum, bir şey ama bak.
<laughs> Furkan'ın.
He?
Kimseler duymasın.
Kilise sesi geliyor lan.
İçimde sen varsın.
Furkan Davut galiba <laughs> e, kilise sesi duymuş.
Ne yapıyor Davut?
O vallahi lan ne oluyor buna?
Bir saniye.
Ya müziği kapatsana amına. Dur müziği kapatayım gel.
Oyun müziği ben kapattım. Sen kapattın mı Davut?
Yola kapat
Bu bari sesini kıs. Buraya yayına gel.
O da o çok ses yok.
Odunlar nerede abi? O da şimdi nasıl öldüreceğim? Davut iyi izlesene baba. Nasıl öldürüyorum baba? Nasıl nasıl öldürüyorum? İyi izle baba. De baba.
Bu ne?
Amına koydum sen.
Tek He bak içine kapanıyor.
Amına. Amına. <laughs> Öldürdüm Furkan'ı. Fareyi öldürdüm Demir.
Değil mi? Ben direkt çatı yapmayacağım. Dam yapacağım ha.
Selamünaleyküm geldim Şemus. Bir yere gittim de.
Aleykümselam.
Bir saniye babuş. Şimdi ben şurada tarım yapacağım ya.
Abi sen yap abi.
Yani biraz odun.
Herkes, abi herkesin bir işi olsun. Davut mağaraya gidiyor.
Sen evi düzeltiyorsun.
Burada dolanıyorum.
Davut yemek topluyormuş. Ben de evi bitirdikten sonra abi ufaktan akşama doğru küçük.
Tamam o yeter. Bir şey denebilir.
<laughs> Değil mi Demir? Akşama doğru küçük.
Şemus şu meşe tahtasını alayım mı, lazım mı?
Meşe tahtası yok, sıkıntı yok şu an. Aslında ben meşe tahtası alacağına kırmızı taşlar var, onlardan al. Bunlar da çok fazla var.
Kırmızı taş hangisi ya?
Tamam al al al.
Aka, akaç tahtası.
Aa, akasya akasya.
Bir dakika. Yok ya, yedi tane var burada.
Tamam o zaman al al.
Sen kasarız, ikisi aynı ya.
Sen al meşe taştasını al.
Şuraya şimdi kanka tarım arazisini düzeltmem lazım önce. Böyle güzel bir tarım arazisi yapacağız. Bir saniye.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne diye ses geldi.
Abi ben şu anlık evi tamamladım. Sadece yer kaldı Demir. Bir de evi bir şey yapayım.
Tamam, sen de o iş.
Ee,
Burada bir sürü at var lan köy.
Ben de şuraya kasayım biraz. Daha geniş yapayım tarım arazisi.
bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Çok iyi.
Bir saniye. Gel buraya gelsin. Ama toprağı en hızlı ne kasıyor toprağı? En hızlı ne kasıyor kanka?
Direkt.
Yok hızlı mı kasıyor?
Aynen öyle.
Yapacak.
<laughs> Davut bir domuzu öldürdü Furkan.
Domuza girdim mi boydan?
Ee, boydan. Abi bana meşe tahtası lazım kanka ya.
O kadar gir.
Ulan senin ben. Ulan senin ananı avradını. <laughs>
Bak ya. Ha, burada da seksi duracak meşe tahtası. Kasarız yani. Ama az kalsın şeye düşüyordum ha.
Ben bir fantezi deneyeceğim abi şimdi.
Aman kim kardeş neyin nesi? Bunulu.
Nasıl bir fantezi deneyeceğim biliyor musun abi?
Şimdi, şey mi bebe?
Şu an abi evi tamamlayacağım.
Ev güzel olmuş.
Demir evi, evi tamamladıktan sonra bence bir yavaştan videonun sonuna gerek amına.
Aynen video sonuna gerek. Ondan sonra diğer videoda mağaraya gireriz.
Aynen ha.
Yani gider ha.
Dera. A a a a. <laughs>
İlyas.
İlyas. Ya bunu götüme mi sokacağım bunu ama?
Aa, şey bitti amına koyayım. Bir saniye şuna kasayım biraz. Tabancayı unuttum elada.
Yabancı yok.
Şamus.
He.
Ve beş dakika sonra yemek yemeye gideceğim, haberin olsun kanka. Geleceğim ama on beş dakikaya falan.
Ha tamam. on beş dakikaya falan gidersin diyorsun.
beş dakika gideceğim. Ondan sonra on beş dakika içinde yemek yiyip geleceğim.
Tamam o zaman benim şu anlık ev işim bitti. İstersen gel eve uyuyalım, öyle videoyu bitirelim.
Öyle bir saniye.
Gel abi.
Şunu bitireyim de şu olmaz.
O değil arkadaşlar, güzel olmadı mı ev ya? He?
Bir tarım arası da var.
Bence on numara ev oldu yani. Bundan sonra şey yaparız. Bunu böyle büyütürüz, saray maray gider yani. <laughs> Öf.
Gider ha.
Değil mi?
Ben ben yatıyorum ha siz de.
Tamam Furkan gel gel. Bekliyorum seni ama.
Yani geldim.
Furkan is- iskeletler geldi valla. Sikenziler geldi Furkan.
Enzi. Onu biri mi sıkıyor?
<laughs> Gel gel.
Yatayım mı?
Hadi yat yat. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Furkan bir şey diyor musun?
Kendinize, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atın.
Aynen. Furkan'a da çak. <laughs> Furkan.
Amına koyayım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır abi.
Hayır. Neyse hadi Allah'a emanet arkadaşlar.
Şemus.